Herkese selam gençler. Bugün YKS'de ilk 10.000'e kaç netle girilir? Bunu sınava girmiş öğrenciler ile ilgili ayrıntılı olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. 2020'de sınava giren öğrencilere baktık ve ilk 10.000'e girenlerin netlerini çıkardık ve sizin için yazdık. Aynı şekilde 2019 ve 2018 için de bunları yaptık. Hatırlayacağınız üzere ilk 50.000, ilk 100.000 ve ilk 50.000'i, ilk 150.000'i yapmıştık arkadaşlar. Şimdi aynısından ilk 10.000'i yapacağız. Yine sayısal ve sözeli, sayısal ve eşit ağırlığı yapacağız arkadaşlar. Sözel için ayrı bir video gelecek gençler. Şimdi ilk 10.000'e girmek için tekrar biz diploma puanını 80 olarak esas aldık. Çünkü dediğim gibi geçen videolarda da dedim. Genelde 90 oluyor, 70 oluyor. Tam orta 80 diye biz 80'i seçmeye çalıştık. Önce inceleyeceğimiz şey sayısalda ilk 10.000 olacak. Sayısalda TYT'yi inceleyeceğiz ve ardından ise AYT sınavını inceleyeceğiz arkadaşlar. TYT'de karşımıza Türkçe çıkacak, sosyal çıkacak, matematik çıkacak ve fen çıkacak arkadaşlar. Türkçe dediğimizde Türkçeden 40 soru, sosyalden 20 soru, matematikten 40 soru, fenden ise 20 soru karşımıza çıkacak. Şimdi sayısal öğrencimize baktığımızda TYT'de Türkçe'de tam tamına 33 net yapmış gençler. Sosyale baktığımızda ise bu öğrenci sosyalden 13 net yapmış arkadaşlar. Matematikte gerçekten full'e yakın ve çok güzel bir net çıkarmış ve 37 net yapmış arkadaşlar. Zaten sayısal öğrencilerin genelde fende sıkıntısı olmaz. Olursa da azıcık fizikte bir sıkıntısı olur TYT'de. Ama TYT'de de genelde bir sıkıntısı yok diyebiliriz ve 16 net yapmış arkadaşlar. Totalde baktığımızda totalde 30, 60, 70, 83, 89, 99 net yapmış TYT'de. Zaten TYT'de karşımıza 120 soru çıkıyor. Neredeyse full'e yakın diyebiliriz arkadaşlar. AYT'ye geçtiğimizde ise AYT'de karşımıza matematik, fizik, kimya ve biyoloji çıkacak arkadaşlar. AYT'de 2020 yılında ilk 10.000'e giren bu öğrenci matematikten tam tamına <clears throat> 38 net yapmış arkadaşlar. Fizikten ise 14 sorudan 12 nete kadar çıkmış arkadaşlar. Kimya ve biyolojiyi ise fulllemiş gençler, 13'e 13 yapmış ve totalde de AYT'den 38, 40, 50, 63, 66, 76 net yapmış bu arkadaşımız. Zaten AYT sınavında 40 matematik, 14 fizik, 13 kimya ve 13 biyoloji olmak üzere karşımıza 80 soru çıkıyor. Ve bu arkadaşımız tam tamına 76 net yapmış arkadaşlar. Şimdi geçelim eşit ağırlığa. Ya da eşit ağırlığa geçmeden önce size şöyle bir şey de vermek istiyorum. Dediğim gibi geçen videolarda da yapmıştım. 2020, 2019 ve 2018 karşılaşmasını da hemen yapalım arkadaşlar. 2020'de bu netleri yapan bir öğrenci 10.707 sıralamaya girmiş. 2019'da bu netleri yapan bir öğrenci 4095'e girmiş ve 2018'de bu netleri yapan bir öğrenci 3951'e girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki farka baktığımızda neredeyse 100 fark falan var. Yani bilemedin 200 oluyor. Ama buradaki farka baktığımızda 6K 60, burada 160. Yani 2020'de konuların iptaliyle sıkışma çok oldu. Konuların iptali maalesef tüm öğrencileri geriye attı arkadaşlar. Eşit ağırlık tarafına gelecek olursak, eşit ağırlıkta tekrar bir TYT sınavına gireceğiz. TYT'den başarılı olursak AYT'ye girme hakkı kazanacağız ve TYT'de karşımıza Türkçe, sosyal, zaten eşit ağırlık Türkçe ve sosyal net kapısı eşit ağırlığın. Matematik de eşit ağırlığın bir belasıdır. Matematik ve fen karşımıza gelecek arkadaşlar. Eşit ağırlıkta 2020 yılında 10.000'e giren bir öğrenci Türkçeden 33 net yapmış arkadaşlar. Eşit ağırlık öğrenciyseniz zaten hedefiniz de büyükse Türkçeden 30 üstü yapmanız sizin için çok kolay olacaktır gençler. Sosyalden ise 13 net yapmış. Bence sosyale göre biraz düşük kalmış. Sosyalden daha yüksek bir net yapabilirmiş. Ama matematikten 25 net yapmış. Genelde çoğu eşit ağırlık öğrencisi matematikte 10 neti geçemez. Zaten matematikte 20 neti gören eşit ağırlık öğrencisi başarılı sayılabilir arkadaşlar.
Fenden ise 8 net yapmış. Büyük ihtimal biyoloji ve kimyadan almış 8 netini, çıkmış sınavdan güzel bir şekilde arkadaşlar. Total nete bakacak olursak 33, 46, 56, 66, 71 ve 79 net yapmış totalde TYT'den bu arkadaşımız. Bu arada diploma puanı hem sayısal hem eşit ağırlık için geçerli bir puan olarak yazdım oraya arkadaşlar. AYT tarafında ise edebiyat, tarih, coğrafya ve matematik dallarından sorumlu olacağız eşit ağırlıkta arkadaşlar. Edebiyatta 2020 yılında ilk 10.000'e giren bir öğrenci edebiyatta 20 net yapmış gençler. Tarihte 7 net yapmış, coğrafyada 4 net yapmış, matematikte ise tam tamına 29 net yapmış arkadaşlar. Gerçekten şu yıldızı hak ediyor. Eşit ağırlıkta çünkü dediğim gibi 20'yi gören öğrenciler artık başarılı öğrenci sınıfına girmeye başlıyor ve matematikte 20'yi gördüyseniz bilin ki ilk 20.000, ilk 10.000 kapısı sizin için her zaman açıktır arkadaşlar. Totalde bakacak olursak 29, 49, 56, 60 net yapmış AYT'den bu arkadaşımız. Ve en sonda sayısalda yaptığımız gibi burada da kaç bin attığını incelersek 2020, 2019 ve 2018 yıllarını kıyaslayacak olursak eğer 2020 yılında bu netleri yapan bir kişi 10.169'a girmiş. 2019 yılında ise bu netleri yapan bir kişi 5677'ye girmiş. 2018 yılında bu netleri yapan bir kişi ise 3470'e girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada kaba taslak bir hesap yaparsak 2K 60 dersek burada 5K 60 arkadaşlar, belki de 2K atması gerekiyorken 5K 60 gençler. Eşit ağırlığın dediğim gibi en zor kısmı matematiktir. Sayısalın en zor kısmı ise fiziktir. Sayısalda fiziği yapan kazanır. Eşit ağırlıkta matematiği yapan kazanır. Şimdi hatırlayacağınız üzere ilk 100.000 veya ilk 150.000 videomuzu izlemediyseniz eşit ağırlıkta genelde bir atma olmazken 2019-2020 klasik seyrederken gördüğünüz gibi burada biraz atma olmuş 2020 yılında konuların iptaliyle arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki eşit ağırlıkta 20.000'in altında bir atma meydana gelirken sayısalda ise gördüğünüz gibi her düzeyde bir geriye atma meydana gelmiş. Yani bu demek oluyor ki eşit ağırlık öğrencisiyseniz konuların iptali fazla bir anlam ifade etmezken sayısal öğrencisiyseniz ilk 6000'e 5000'e girecekken ilk 10.000'e kadar sizi atabilir bu sınav arkadaşlar. Bunu da nereden anladık? Zaten gördüğünüz gibi TYT'den 99 net yapmış. Yani 120 soruluk bir sınavdan 99 net yapmak gerçekten çok büyük bir başarı. Büyük ihtimal ya 4 ya 8 ya da hiç yanlışı bile olmayabilir bu arkadaşımızın. TYT'yi geçtik. AYT'den 80 soruluk bir sınavda 76 net yaptıysa bu da demek oluyor ki hiç yanlışı yok. 76 doğru, 0 yanlış yapmış. Matematikten bu sene türev, integral gibi konular, limit, türev, integral gibi konular iptal olduğundan matematikte 38 net yapmasını olağan dışı değil, olağan olarak karşılayabiliriz. Fakat fizik, kimya ve biyoloji yine aynı zorluktaydı. Kimya gerçi sayısalın net kapısı olarak değerlendiriliyor AYT'de. Aynı şekilde biyolojide, ama fizik konular iptal olsa bile yine zorlu bir sınav karşımıza geliyor fizikte arkadaşlar. Gerçekten 76 net yaparak full'e yakın yapmış. Ona rağmen 10.000'e girmiş. 2021 yılında ne olur diye sorarsanız 2021 yılında da bu netlerle 10.000'e girdiysek büyük ihtimal 9.000 ile 12.000 arasına gireriz. Aynı şekilde burada da bu netlerle 10.000'e girdiysek 2021'de de 8.000 ile 12.000 arasına gireriz arkadaşlar. Konular iptal olursa bu daha da geriye atabilir. Fakat konular iptal olmazsa yeni gelecek öğrenci sayısını ve mezuna kalan öğrenci sayısını dikkate alırsak yine hemen hemen aynı sıralamalar meydana gelecektir. Tabii ki de biraz daha altı olacaktır arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.